Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma, yeni videoma ve balkonuma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet dostlar, bugün hep birlikte şu fıstığımı olduğu yerden kurtaracağız ve güzel bir saksıya dikimini yapacağız. O aslında etrafında birkaç tane de bebeği var. İnşallah bu şekilde bebekli bir şekilde formunu bozmadan oradan çıkarıp yeni yerine yerleştireceğiz. Ben size birkaç video öncesi bahar tadında bir aralık yaşadığımızı söylemiştim ki çok geçmeden <laughs> nazarım değdi. Arkadaşlar hava buz, donuyoruz. 15 Aralık'ta ne zaman? Pazartesi günü zirai donlar geliyor ve kar yağışı gösteriyor dostlar. Yağsın, karımız da yağsın, yağmurumuz da yağsın. Zirai donumuz olmasın ama <laughs> yani eksi 2'ler, 3'ler, 4'ler artık başlıyor inşallah. Onların da illaki arkadaşlar bitkilerimize kattığı güzellik vardır diye düşünüyoruz. Ama yorucu oluyor. Evet, şimdi bu fıstığımı bebişleriyle buradan çıkartmamız gerekiyor dostlar. Birçok bebeği var. Hadi bakalım kızım. Evet, şöyle çıkarttık inşallah. Şimdi köyden de sizlere video çekmiştim ya. Bir dostum şey demiş. Orada çok güzel sukulent olur. Evet dostum, harika sukulent olur. Çünkü mis gibi bir havası var. Hem de soğuk soğuk havayı da bizim kızlar çok seviyor. Zirai don da. Burası da zirai don konusunda çok iddialı. Fakat arkadaşlar köyümüz daha da iddialı. Şunu önce bir temizlememiz gerekiyor dostlar. İlk önce şu kuru yapraklarını falan bir güzel temizleyelim. Kızımızı aklayalım, paklayalım, öyle dikelim. Bakar mısınız? Yavru verme aşkına bir bakar mısınız? Şöyle şurada dursun. Bitkilerimi artık dedim zirai donlar gelmeden birkaç günümüz var. Sulayayım. Şöyle sulamak denmez buna da toprağını nemlendirdim. İnşallah kendilerini birazcık toparlar bitkilerim. Şurada bir tane sarkan saksıda şey var. Leş kaktüsü var arkadaşlar. O kadar susamış ki gözden kaçırmışım. Görünce dedim ziraidonlar gelmeden, kar kış girmeden sulayalım kızlarımızı. Uzunca bir süre zaten sulayamayacağız dostlar. Evet, şöyle bir temizleyelim güzelce. Bir taraftan da sohbet edelim arkadaşlar. Korkulacak bir şey değil ama korkacağımız bir olay yaşadık.
Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok şükür Rabbime sorunsuz atlattık ama şimdi dostlar ben Cuma günü, bu cuma, geçtiğimiz cuma kızım gelecek diye akşamdan yaprak çıkartmıştım. Suya koymuştum, salamuraydı. Onu saracaktım işte, dolmaya oturmadan dedim ki bir çay içeyim. Bitkilerimi şöyle bir göreyim istedim. Balkonda oturuyorum, çay içiyorum. Yani bir tane teyze gözüme ilişti. Adliyenin karşısında oturuyorum ben. Sonrasında teyze yürüyemiyor dostlar. Böyle nasıl diyeyim, 10 adımı 15 dakikada falan attı. Böyle yanından geçen her arabaya da bakıyor acaba beni alırlar mı diye. Ben fark ettim onu. Yürüyemiyor çünkü teyzem. Duramadım arkadaşlar. Öyle pijamalarla falan kendimi aşağıya attım. Teyzenin yanına gittim. Teyze dedim, ben seni dedim gideceğin yere bırakayım. Sonra teyzem bana bir dualar etti arkadaşlar. Bir dualar etti. Teyzemiz kanser hastasıymış ve 65 yaşında falan var. Eşi maalesef ki hastalığından ötürü ayrılmak istemiş. Boşanma davası için gelmişmiş teyzem de. Çok üzüldüm. O kadar üzüldüm ki böyle o gün zaten içimde bir sıkıntı dostlar, anlatamam size. Daha sonrasında işte markete gidecekmiş. Markete götürdüm teyzemi. Oradan aldım, evine götürdüm. Bana bir dualar etti. Dedi ki Rabbim dedi evlatlarını sana bağışlasın. Daha sonrasında arkadaşlar evime geldim. Dolmamı yapıyorum. Kızım gelecek. Hafta sonları kızım geliyor ya. Ondan haber bekliyorum. Bir de ben WhatsApp kullanan bir insan değilim arkadaşlar. WhatsApp mesajlarına bakmayı akıl edemiyorum. Kızım mesaj çekmiş. Tabii telefonu mesajından önce geldi. Yani mesajı gelmiş de ben görmedim. Kızım beni aradı. Anne dedi, mesajımı gördün mü? Hayır. Korkma ama dedi, ben dedi kaza geçirdim. Nasıl kaza geçirdim? Dedi araba çarptı. Yani <laughs> bu olacak iş mi dostlar? Telefonda böyle bir şey söylenecek ama gülerek anlatıyor. İçim rahatlasın diye. Sonrasında dedim kızım neredesin? Arabadan in. Ben geleyim seni alayım. Otobüse binmiş o halde. Yani araba kızıma çarpıyor. Daha sonrasında duruyor. Durduğu zaman da bacağının üstünde duruyor. Bileğinin üstünde duruyor arkadaşlar.
Sonra ayağı ağrıyormuş işte. Buz falan bulmuşlar. Buz koyuyorlar. Arkadaşıyla beraber geliyor. Dedim ki olduğun yerde dur. Ben seni geleyim alayım. En yakın hastaneye götüreyim. Öyle olmaz. Yok dedi anne geliyorum. Bir saatim 1,5 saatim falan kaldı. Neyse. Tabii o 1,5 saat bana 3-5 ay gibi geldi ama dostlar. Kızım geldi, hemen hastaneye götürdüm. Ayağını alçıya aldılar. Çok şükür ilk önce acilde arkadaşlar çatlak denildi. Daha sonrasında ortopediye götürdüm. Çatlak yokmuş. Eklemlerde zedelenme varmış. Ama üstüne basmaması gerekiyor dedi doktor bey. Alçıya alındı yine. Alçıda kızım öyle garibim seke seke evin içinde geziyor. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, iyilik hakikaten bulaşıcı. Şimdi garibim oralarda yalnız benim kızım. Kaza geçirmiş, başına kaza gelmiş. 20 yaşında. Hatta 20 yaşına daha girmedi bile arkadaşlar benim kızım. 28'inde girecek. 28 Aralık'ta 20 yaşına girecek. Küçücük. İlk defa evinden yurdundan ayrılmış. Ay düşme lütfen. Annesinden babasından ayrı. Hani o tarz durumlarda ne yapacağını bilemez. Böyle korkar eder bilmem ne. Oradan bir tane yoldan geçen bir kadıncağız. Allah razı olsun ondan. Şoföre atlamış arkadaşlar. Şoför hiç yola bakmadan direkt yola girmiş. Hani ara yoldan ana yola girebilmek için sol tarafına bakmış, sağ tarafına bakmamış. Yaya mı var? Ne var? Benim kızım da yolun ortasında karşıdan karşıya geçiyor. Oradan bir kadıncağız atlamış şoförün üstüne. Kızı demiş ezdin. Onu hemen hastaneye götür. Kızım istememiş, ben otobüse yetişmem lazım memlekete. Ailemin yanına gidiyorum. İstemiyorum demiş. Çok kızdım o duruma ama hasta yani olmadı. Biz gelir alırız seni değil mi? Arkadaşlar işte çocukların yani dünyası farklı. Kaç yaşına gelirse gelsin çocuk yani. O ayakla buraya gelmiş. Adamcağız da panik yapmış. Hani kusura bakma yola bakmıyordum yani hani göremedim falan. Özür mahiyetinde kendi çapında bir çaba sarf etmiş. Hani vurup kaçmamış en azından. Merhametliymiş. İşte neyse hastane istememiş. Oradan bir taksi buluvermiş. Abisi diyeyim artık. Şoför. Kızımı ezen şoför.
Sonra işte hastaneye gittik. Bir dünya bizi uğraştırdılar arkadaşlar. Hastaneye gittik. Adli vaka olarak geçti. Daha sonrasında karakollara gittik. Bilmem ne. 40 yaşında karakola gittim. İfademizi verdik. Şikayetçi olmadık. Yani şikayetçi olunacak bir durum değil. Kaza bu. Herkesin başına gelebilir. Rabbim sağlık verdikten sonra, çok büyük bir şey olmadıktan sonra bir anlık dalgınlık işte. Şey diyeceğim, nereye bağlayacağım konuyu? İyilikten şaşmayalım arkadaşlar. Kılavuzumuz her daim iyilik olsun ki Rabbim sadaka niyetine çoluğumuzu, çocuğumuzu, sevdiklerimizi, ailemizi, eşimizi, dostumuzu kazalardan, belalardan korusun. Yani çok etkilendim bu durumdan. Bugün ne? Salı. 3-4 gün oluyor. Hala kızımın ağrısı var. Ama çok çok daha büyük bir şey olabilirdi dostlar. O teyzemin duaları benim Rabbim yani evladımı bana bağışladı diyebilirim size. Onun için her zaman her zaman iyilik kılavuzumuz olsun dostlar. İyilikten hiçbir zaman zarar gelmez. İyilik yapıp kaybettiğimizi düşündüğümüz anlar oluyor. Bu bana sık sık oluyor. Evet, hep diyorum ya, insanlık seviyorum ama insan sevmiyorum diye. İnsanlıktan ayrılmadan hayatımızın sonuna kadar gidebildiğimiz yere kadar gidelim dostlar. Evet. İnsan hakikaten yaşadığım onca şeyden sonra insan sevmiyorum ama insanlık seviyorum. Benim bu lafıma kızanlar oluyor ama kim kızarsa kızsın. Ben insan sevmiyorum, insanlık seviyorum. İnsanlıktan Rabbim ayırmasın ve insanlığı her daim kendine kılavuz eden insanlarla da yolumuz kesişsin her zaman. Yani o <laughs> dün mü çektim videoyu? Sizlere köyden bir video çekmiştim. Kapımızın önünde tek bir ayakkabı vardı. Onun hikayesini anlatırım size demiştim. O hikaye bu hikaye kızlar, ay, arkadaşlar kızlar demişim. Bey takipçimiz de çok fazlaymış arkadaşlar. Geçen gün hiç bilmiyorum, YouTube'dan bir baktım. Abone olanların isimlerini görebiliyormuşuz, açık olanları. Bey takipçim yoktur diye düşünüyordum ama oldukça fazla bey takipçim varmış. Ben hep böyle bacılarıma hitaben konuşuyordum. Buradan da beylerden özür dilerim. Abilerim, ablalarım her daim <laughs> var olsunlar.
Böyle şunu sulamamışım arkadaşlar. Aslında en çok onu sulamam gerekiyordu. Bu saksıyı şey yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Toprağını boşaltıp yeni toprak koymuştuk. Sonra dikim yapmıştık. O gün bugündür bu saksım sulanmıyor. Şimdi videoyu kapattıktan sonra bunu da sulayayım. Uzunca bir süre sulanamayacaklar çünkü arkadaşlar. Bizim Karabük'te normal şartlarda arkadaşlar burası 9 ay kış olurdu. İşte 3 ay falan da yaz olurdu. Ama şimdi Aralık ayındayız ve öyle kış falan gördüğümüz yok. Şimdiden sonra kış başlayacak. Artık ne zamana kadar? Nisan sonuna kadar falan kış ayındayız. Eksilerdeyiz. Bizim eksilerimiz eksik olmaz arkadaşlar. Bu saatten sonra eksiler bir geliyorsa o eksiler yaz başlangıcına kadar devam eder. Kesintisiz bir şekilde ama şiddeti azalır, çoğalır, o ayrı arkadaşlar. Eksi 2 olur, eksi 18 olur. Gün gün değişir. Böyle biz de alışmışız. Yani insanları da alışık. Bitkileri de hayvanları da ona göre alışık. Bakar mısın? Susuzluktan ne hale gelmiş. Bunu da sulamamız lazım arkadaşlar. Evet, şimdi videodan sonra o saksımı da sulayayım. Son kez nereye koyduk? Şu kızımızla bakalım. En sonunda bunu hak ettiği bir saksıya aldığımızı düşünüyorum. Çok güzel oldu. İstediğimde böyle tek başına büyütmekti bu fıstığımı arkadaşlar. Benim aldığımda şu rozet kadardı. Arkadaşlar geldi 3-4 ay sonra bir yavru patlatmaya başladı bu fıstığım. Ve hala daha yavru vereceğim diye uğraşıyor dostlar. Bu da gönderen arkadaşımızın bereketi diye düşünüyorum. Çok güzel bir ortamda bakmış fıstığına ki hiçbir şekilde zorluk yaşamadan burada hayatına devam ediyor. Evet dostlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Ben kaçayım. Burayı da suladıktan sonra artık arkadaşlar birkaç gün sonra şurayı da kapatacağım. Geceleri kapatacağım. Burayı da güzelce bir temizleyeyim, sileyim diyorum. Bir halı sermek istiyorum. Buranın inceliğinde bir halı bulabilirsem eğer, ya da olmadı birazını rafın altına sokarım artık, ne yapayım. Bir şekilde uğraşacağız, yapacağız. Halı çünkü ortamı daha sıcak tuttuğuna inanıyorum ben. Halıyı çok seviyorum. Aslında sevmiyorum da halısız ev bütünleşmiyormuş gibi, yani bütün olamıyormuş gibi hissediyorum dostlar. Aslında halı demek toz demek, kir demek, bakteri demek. Şöyle linguasını da göstereyim. Bu fıstığımı çok seviyorum. Sevdikçe de güzelleşiyor dostlar. Alttan yaprak kurutuyor bol bol. Susuz kaldığı için. Evet. Bugünlük videomuz böyle olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dua edenleriniz, dua ettikleriniz hep çevrenizde olsun dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.